Allah müşriğin bütün amellerini boşa götürmüştür. Namazını, orucunu, zekatını, haccını, iyiliğini Allah azze ve celle tamamını boşa götürmüştür. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kasem olsun ki sana ve senden önceki bütün peygamberlere vahyolundu ki sen Allah'a şirk koşarsan yaptığın bütün ameller boşa gider ve sen hüsrana uğrayanlardan olursun. Müşriğin bütün amelleri boşa gitmiştir. Hani Ömer radıyallahu anh rahibin birini gördü. Adam o kadar fazla ibadet etmiş, o kadar fazla oruç tutmuş ki adamın açlıktan, yorgunluktan rengi sararmış. Ömer radıyallahu anh ağladı. Dediler ki niye ağlıyorsun ey müminlerin emiri? Dedi ki Allah'ın şu sözünü hatırladım. Amiletun nasibe tasla naran hamiye. Çalışmıştır, amel yapmıştır ve yorulmuştur. Ama alevli kızgın ateşlere yaslanacaktır. Yaptıkları kendisine bir fayda vermeyecektir. Niye? Çünkü Allah'a şirk koşmuştur. İki, Allah'ın müşriği affetmesi söz konusu bile olamaz. Kim tövbe etmeden şirki üzere ölmüş ve Allah'ın huzuruna gitmişse Allah'ın müşriği affetmesi söz konusu dahi olamaz. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dun zalika limen yasha. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Fakat Allah bunun dışındakileri dilediği kulları için affeder.